Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde Allplan'da oska e, post kataloğunu nasıl göreceğimizi anlatmaya çalışacağım. İlk olarak Allplan ve oska'nın bilgisayarınızda kurulu olduğundan emin olun. Daha sonra Allplan iki bin on üç simgesi üzerinde sağ tuşla tıklayıp özelliklere giriyorum ve programın kurulu olduğu dosya konumunu açıyorum. Dosya konumu açıldıktan sonra eğer oska'yı kurduysanız Allplan'ın kurulu olduğu yerde e, oska klasörü olacaktır. Bu direkt Allplan kurulu olduğu zaman da gelebilir. Bunun içerisine girip kurduğunuz Allplan'ın versiyonuna göre Allplan eğer otuz iki bit ise otuz iki bitin içindeki dosyaları, altmış dört bit ise altmış dört bitin içindeki dosyaları kopyalayıp program klasörünün içerisine yapıştırmanız gerekiyor. Ben daha önceden yapıştırdığım için bir uyarı verdi. Kopyala ve değiştir diyorum. E, program klasörüne yapıştırma işlemi gerçekleştirdiğim için şu anda Windows yedi kullanıyorum. E, yönetici izninin olması gerektiğini söylüyorum Windows. Devam diyerek bu seçeneği onaylıyorum. Daha sonra Servisler iki bin on üçü çalıştırmanız gerekiyor. Servisler iki bin on üçü çalıştırdıktan sonra D X F D W G menüsünde genel katalog sistemi ilişkilendir diye bir, e, komutumuz var. Ona tıklayıp onun içerisinde az önce oska için kopyalamış olduğumuz E X, E X M L dialog nokta D L L dosyasını seçmeniz gerekiyor. Şöyle yapabilirsiniz. Burada ilk olarak o gelmeyecektir. E X yazdığınız zaman direkt seçili hale gelecektir. Bu D L L dosyasını seçip aç demeniz gerekiyor. Daha sonra kapatıyorum. Allplan'ı çalıştıralım. Bu X M L, e, E X M L diyalog dosyasını, D L L dosyasını seçtikten sonra Allplan kataloglarında User katalog seçeneği aktif hale gelecektir. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şuradaki User katalog seçeneği aktif hale gelecektir. Buradan malzeme için User katalog seçeneğini seçip tamam tuşuna bastığınız zaman Malzemenin karşısındaki üç noktaya tıkladığınız zaman otomatikman size oska kataloğunu açacaktır. Eğer OSKA'da oluşturduğunuz başka kataloglar varsa onları da şuradaki katalog seç komutunu kullanarak seçebilirsiniz. Bu şu anda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı iki bin on iki seçili olduğu için direkt bana onu gösteriyor. Hatta şöyle açalım. Bakın bu şekilde de görebilirsiniz. oska ile e, OSKA'nın post kataloğunu Allplan'la bu şekilde e, ilişkilendirebilirsiniz.